Sanayicinin elektrik faturasına yansıtılan YEKDEM, yani yenilenebilir enerji kaynakları destekleme mekanizması bedelinin bir ayda iki katına çıkması üzerine Elektrik Mühendisleri Odası'ndan zam gözden geçirilsin çağrısı geldi. Bu bedelin artırılmasının zam yapmanın başka bir yolu olarak kullanıldığına dikkat çekiyor uzmanlar.
Bizim tüketimimiz bir önceki aya göre, yani Mart 2020'ye göre yaklaşık %20 düştü. Tüketimimiz düşüyor fakat elektriğe ödediğimiz para artıyor.
YEKDEM fiyat artışının %100 olarak gerçekleştiğini gördük. Bundan kaynaklı çok ciddi bir bedel ödemek zorunda kaldık.
Sanayicilerin bu konudaki şikayetleri son derece haklıdır. EPDK aldığı bir kararla 110 lira 66 kuruşu 228 TL 12 kuruşa yükseltti ve yüzde neredeyse 90-95 oranında bir zam gerçekleşti. Dolayısıyla bunlar da faturalara şu anda yansıyor. Neden bu şekilde yürürken bir anda Nisan'da bunun değiştiğini anlamak mümkün değil.
Sanayici daha az tüketirken daha yüksek elektrik faturası ödüyor artık. Sebebi artan YEKDEM bedeli Mart'tan Nisan'a ikiye katlandı. Elektrik Mühendisleri Odası da sanayide daralma ve istihdam endişesiyle ses yükseltti.
YEKDEM politikası yanlış uygulanıyor. Sanayiciye ve halka biz destek bekliyoruz ve bu koronavirüs döneminde çok ciddi daralmalar gerçekleşiyor.
Destek ya da indirim beklerken yükü arttı sanayicinin. Çünkü devlet yenilenebilir enerjiyi desteklemek için sanayicinin faturasına yansıttığı YEKDEM bedelini artırdı. Sebebi enerji üreten firmalara verilen alım garantisi.
Giderek daha çok payının artacağını biliyoruz. Çünkü YEKDEM satın alma garantili olduğu için ve bunlar dolar bazında olduğu için bu satın almalarda, dolayısıyla YEKDEM'in payı tüketim düştükçe bu satın alma zorunluluğu sebebiyle daha da yükselecektir.
YEKDEM bedeli de ciddi anlamda artış gösterdi. Nisan ayında %100 YEKDEM kısmında faturanın içindeki bir artış var. Bu da sanayiciyi çok zorlayan bir durum oluşturdu.
Nisan ayında YEKDEM bedeli EPDK'nın tahminlerinin üzerinde çıkmış, hatta bu tahmin ikiye katlanmıştı. Sanayici de Nisan ayında yüklü elektrik faturaları ödemek durumunda kalmıştı. Şimdi ise Mayıs ayı için sanayici endişeli.
Mayıs ayında ne kadar elektrik faturası ödeyeceğimizi bilmiyoruz şu anda. Bir sonraki ayın elektrik maliyetini ölçemezsek fiyat yapamayız. Dolayısıyla da firmalar bu anlamda çok ciddi bütçe problemleri yaşarlar.
İşte bu riske karşı Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Gazi İpek özellikle koronavirüs döneminde zammın gözden geçirilmesini istiyor. Çünkü tek fabrikada bile zammın karşılığı 50 kişinin istihdamı.
Biz Nisan ayında firma olarak 834 bin liranın üzerinde bir fatura ödedik. Bu faturanın 403.450 lirası YEKDEM kaynaklı. Mart ayında 172 bin liraymış bizim YEKDEM ödediğimiz para. Bu ay 403 bin lira. Bu bedel yaklaşık 50 mavi yakalı çalışanımızın bir aylık işveren maliyetine denk geliyor.
Hızla enerji bürokrasisinin bu konuları gözden geçirmesi gerekiyor.